Merhaba arkadaşlar demiştim demiştim bunun devamı gelecek diye öldüm. Sesini kısayım. Yine sabah çekiyorum. İki video aynı anda çektim derken. Hayır. Şöyle anlamam lazım bir. Hayır öldüm ya. Hep aynı ortada sıkışıyorum. Zıpla, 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 zıpla. Ya öldüm. Ağlayacağım vallahi. Ağlayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine aynı taktiğimiz var. Buradayız. Hayır. Öldüm. Neyse ya. Gene devam ederiz biz. Eski dün çektiğim videoyu hatırladım. Ondan yanlışlıkla dün çektiğim videodaki camları sattım birden. Ama ona benziyor camları. Bu, bu, bu. <laughs> Böyle oradaki kişi kafamı karıştırdı ya. Bir, iki, üç, dört, beş. Yüz alanı bu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hayır, öldüm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya onların yüzünden ölüyorum. Böyle oynasın. Devamını getireceğim. Söz vermiştim. Yani söz vermedim de devamı yarın getirdim. Yani öyle. Gene öldüm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değilmiş. Ezberlemen lazım yani. Kağıda da yazılı ki. Ben hile yapmadım. Ben yokum ki, ben yokum ki. Sıraya dizilelim. Hayır, zıplayamıyorum ya. Öldüm. Birazcık aklımda tutamayacak kadar çok var. Bir, iki, üç. Ya, yanlış. Değişik bir şeyler. Değiştiyse çok kötü olur. Ben öldüm. Öldüm. Ölmeye doyamadım. Hala doymadım ölmekten. Şu an beni görseniz ağlıyorum gerçekten. Neden? Çünkü ölüyorum. Bir, bir bak. Bu bu bu.
Uy, sonunda. Öbür bölümde hep atlama demiştim. Önde çıkıyor. Çıkmamış. Diyeceğim, ağlayacağım. Şu. Aşağı atlayayım. Beni aşağı atın. Çok güzel. Burada gizem de olması lazım ya. Squid Game'de olduğuna göre. Ah, çıktım. Buraya çıkmak da bir gizem. Arkadaşlar bugün size haberini vereyim. Bugün Pet Simulator videosu gelecek. Yani bu video bittikten sonra çekeceğim üstüne. Şimdi devam edelim. Bitirelim mi arkadaşlar videoyu? Şimdi Pet Simulator videosu var üstüne, benim çok video atacağım. Böyle güzel bir video atacağım üstüne. Çok güzel bir video. En son atayım ya. Evet. Kafam nasıl doğru çıktı. Hop, hop, hop. Tamam, burada videoyu bitirelim dur. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.